Değerli seyircilerimiz, Ajans sıfır dört olarak bugün yayın konuğumuz Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Celal Bulut. Sayın Bulut, yayınımıza ve misafirlerimize vereceğiniz demeçlerle hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli Rıza Başkanım. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. İlimizin böylesine spor programlarının ihtiyacının olduğunu e, biliyoruz. Bu programların spor gündemi olarak yapacağımız açıklamalarla spor severleri bilgilendirme konusunda da büyük bir önem taşıyor. E, teşekkür ediyorum. Bizi izleyen spor sever dostlarımıza burada selam ve saygılarımızı gönderiyorum. E, iyi yayınlar diliyorum.
Evet. Başkanım, biliyorsunuz e, e, ligimiz e, daha sonra konuşalım da e, ilimizin en büyük sorunlardan bir tanesi Ağrı Spor. E, Ağrı Spor ne durumda? Yani şu anda bugün de maçı vardı. E, bize e, orayla ilgili sizin düşüncelerinizi alalım.
Evet, e, maalesef üçüncü ligde mücadele eden Ağrı, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübümüzün e, sıkıntılı bir süreçte geçtiğini hepimiz biliyoruz. Malum son yaşanan süreçten dolayı Ağrı Spor kurmuş olduğu kendi e, kadrosundan yoksun altyapıdaki gençlerle müsabakalara çıkmak zorunda kaldı. E, ve bu da sizin de bildiğiniz üzere spor kamuoyunun da e, takdir edeceği gibi e, gençlerle üçüncü lig gibi kaliteli bir ligin üstesinden gelmek mümkün değildir. Devre arasına kadar, Ocak ayının ilk transfer dönemine kadar maalesef Ağrı Spor bu kadroyla e, maçlarına, müsabakalarına çıkmak zorundadır. E, bugün de üzüleceğimiz bir skorla e, kendi evimizde üç bir yenildik. E, son iki müsabakayı da maalesef kaybettik içeride, dışarıda ve şimdi de içeride. E, sıkıntılı bir süreç maalesef bizi bekliyor. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor e, Başkanı Ufuk Balkıs ve Yönetim Kurulu'nun e, çabaları maalesef şu anda yetmiyor, yetemiyor. Çünkü mevcut oyuncu grubunda e, kaliteli oyuncu grubuna sahip değiliz. Gençlerle, tecrübesiz gençlerle maçlara çıkmak zorunda kalıyor kulüp. Bu da skora ve sonuca ister istemez etki yapıyor. Ee, inşallah önümüzdeki üç maçı da e, en az puan kaybıyla atlatır. Ara transfer döneminde takıma güçlü takviyeler yapıp iyi transferlerle ikinci yarıda ligde kalma adına ve belki de playoff'a oynama adına inşallah güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Başkanım, yani şimdi Ağrı Spor'a şu anda transfer hakkı amatör düzeyde var değil mi? Yani profesyonel olarak yapamıyor.
Evet.
Maalesef amatör düzeyde var. E, kulübün de maalesef maddi anlamda bildiğim kadarıyla sıkıntıları var. E, transfer dönemi biliyorsunuz yok, profesyonel dönemi süresi yok. Şu anda transfer yapılamıyor. E, yapılamadığından dolayı kadro e, güçlendirilemiyor. Mevcut kadrosundan şu an hiçbir oyuncu oynayamıyor. E, son yaşanan süreçten dolayı. Gençlerle de az önce dediğim gibi yani üçüncülük e, profesyonel bir lig, kalite isteyen bir lig, tecrübe isteyen bir lig. E, Gençlerle de bunu başarmanız maalesef çok zor e, görünüyor ki hafta, iki haftadır bunu başaramıyoruz. Dediğim gibi en kısa e, puan kaybıyla inşallah önümüzdeki üç maçı atlatır. Ara transferde kaliteli transferlerle e, takımı güçlendirir, kadroyu güçlendirir. Sonraki ikinci devre maçlarında başarılı bir oyun sergiler. E, içeride dışarıda puanlar alarak ligde kalma ve play-off'a inşallah e, en büyük aday takımlardan biri olur diye düşünüyorum.
Biz de ümit ediyoruz tabii ki bir an önce toparlanması açısından ilimizi e, profesyonel ligde temsil eden tek kulüptür. E, başkanım yani e, şu anda Ağrı Spor Kulübü'nde e, yaşanan olaylarda tabii ki bu özellikle bahis olaylarında tabii bu Ağrı Spor Kulübü'nün herhangi bir suçu yok.
Evet inşallah.
Yani sonuç itibariyle oraya transfer edilen oyuncuların e, tamamıyla e, karnesine yazılan şeyler.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
E, sosyal medyada sosyal medyada şöyle bir şey var. Yani sürekli sanki Ağrı Spor bu işlerin içine girmiş gibi gösterilen bazı yerler var yani. E, bu doğru değil tabii ki de.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ee, bunun yaşanan sürecin kulüp başkanıyla, kulüp yönetimiyle, kulübün teknik heyetiyle veyahut da bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü'nün özüyle hiçbir alakası ve hiçbir bağlantısı yoktur. Tamamıyla oyuncu grubuyla alakalı bir durumdur. Ve beş yıl baz, geçmişteki beş yıl baz alın, alındığı için ki Türkiye'nin birçok e, ilinde profesyonel takımlarında e, maalesef bir sürü takım bu sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Ama e, yine de sizin ve benim de dediğim gibi bunun kulüple, kulüp başkanıyla, kulüp yönetimiyle, teknik heyetle hiçbir şekilde alakası olmayan bir durumdur. Burada tamamıyla mağdur olan kulübün kendisidir, kulüp başkanıdır, yönetimidir ve aynı zamanda yaşananlardan dolayı da şehrimizin takımının e, gayri resmi sıkıntı sürecine girmesi söz konusudur. Yani e, hiç kimse istemez ki kendi kadrosundan yoksun gençlerle maça çıkma zorunluluğu yaşasın.
E, vatandaşları biz zaman zaman bilgilendiriyoruz. Spor kamuoyunu zaman zaman bilgilendiriyoruz. Bunun sadece Ağrı iline, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü'ne has bir şeyin olmadığını, e, birçok ilimizde, birçok e, üçüncülük kulüplerimizde yaşanan bir durum, yaşanan bir süreç. E, bizim şanssızlığımız kadromuzdaki e, mevcut kişilerin sayılarının biraz yüksek oluşu. Yani on yedi kişinin birden bu sürecin içerisinde olması çok e, kötü bir tesadüf oldu. Ve bu da maalesef kulübe çok büyük bir zarar verdi. E, şu an oynadığımız müsabakalar e, sahip olduğumuz kadroyla çok rahat kazanabileceğimiz müsabakalardı. Çünkü oluşturulan takım bunun üstesinden gelebilecek potansiyele, kapasiteye sahip bir takımdı. Ama maalesef on yedi kişiden yoksun, sadece elinizdeki gençlerle sahaya çıktığınız zaman e, sizin çok üstün olduğunuz bir ligde şu an e, rahat kazanacağınız maçlar şimdi çok zor kazanabileceğiniz maçlar durumuna geldi. Çünkü güç kaybına uğradınız. Kendi kadronuz ekarte oldu. Hiçbir şekilde hiçbir oyuncunuzu oynatamıyorsunuz. Sadece gençlerle e, çıkıp mücadele etmeye çalışıyorsunuz ki bu da yetmiyor. O yüzden e, iki haftadır üst üste mağlubiyet alıyor takım. Dediğim gibi inşallah bundan sonraki süreçte en kısa zamanda en az puan kaybıyla atlatır. İkinci devre daha güzel, daha kaliteli bir takımla kaldığı yerden devam eder temennisi ve ümidiyle bekleyip göreceğiz inşallah.
İnşallah temennimiz de o. Tabii ki e, sıcak bir il e, ortamı var spor açısından diyorum. Tabii ki soğuk bir ilde yaşıyoruz ama sıcak bir spor arenamız var. Özellikle e, hem Bal Ligi var, hem işte üçüncü lig var, kadınlar üçüncü lig var, amatörler var. Biz hepsini konuşacağız da. Başkanım, yani Ağrı'da şimdi e, ilk e, e, akla gelen e, profesyonel lig takımı, ardında Bal Ligi e, ekibimiz var. E,
Şu an açıkçası şöyle söyleyeyim ben e, kıymetli başkanıma, bizi izleyen değerli spor sever e, dostlarımıza. E, bir taraftan Ağrı Spor'umuzun yaşamış olduğu sıkıntı ve sorunlardan dolayı, içine düşmüş olduğu durumdan dolayı üzüntü yaşıyoruz. Mağlubiyetler, e, aldığımız skorlar ister istemez bizleri ve spor ailemizi üzüyor. Ama diğer taraftan da e, Doğu Beyaz F K Spor Kulübümüzün bölgesel amatör ligdeki başarısı bize e, bir nebze olsun teselli oluyor. E, ve bu anlamda gönülden takımımızı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. E, soğuk şehir doğrudur. Sıkıntılı bir süreçte geçiyoruz. Hem profesyonellik anlamında, hem bölgesellik anlamında, hem kadın futbol anlamında, hem e, külfetiyle alakalı amatör futbol anlamında. Ama en azından bölgesel ligdeki takımımız Doğu Beyaz F K'nın göstermiş olduğu üstün başarı, maçlardaki performansı, skora yansıması bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bir tarafta üzüntü yaşarken Doğu Beyazıt F K ile birlikte bir tarafta da teselli yaşıyoruz. İnşallah Doğu Beyazıt'ımız bu performansını daha da arttırarak bundan sonraki süreci çok daha güzel geçirir. Şampiyonluğun şu an en büyük adayı. Ee, bu anlamda tebrik ediyorum. Bugün de Iğdır deplasmanında dört sıfır gibi net bir skorla galip geldi. Ki siz o takım, e, o maçın içerisindeydiniz.
Evet.
Takımın yanındaydınız. E, bugünkü maçla alakalı açıkçası merak ettiklerim de var. E, hızlı başlayan bir oyun, tempolu bir oyun, e, oyun sistemi tatmin edici, mutlu edici bir oyun sistemi sistemiyle izledik Doğu Beyazıt'ı.
Evet.
E, onunla alakalı bir de bugünkü maçla alakalı sizden de e, birkaç cümle almak istiyorum açıkçası.
Evet. Biz de bugün evet çok bir maçtı. Yani özellikle e, Bal Ligi'nin hem alt ligi hem altı hem üstü e, ortaya gelen bir maçtı. Özellikle Iğdır e, çıkış yakalamak istiyordu. Çünkü ligin dibinde e, genç genç bir ekibe sahip.
Evet.
Yani izlenimlere baktığın zaman Iğdır genç ekibi diyebilirim. E, tabii ki e, bölgesel lig çok tecrübe ve çok e, amaç ortamı yaratan bir lig.
Evet.
E, yani üzüldük tabii ki komşu ilimizin takımını e, bu durumda olmasını biz de üzüldük ama iyi bir ekip aslında, çok dirençli ve çok koşan bir ekipti. Tabii ki e, Doğu Beyazıt'ta hedefe oynayan bir ekip. Dolayısıyla bugün o ilk yarı çok sıkıntılı anlar yaşandı Doğu Beyazıt için. Yani çok eksikler de vardı. Özellikle Hüseyin Batur bu önümüzdeki hafta Doğu Beyazıt Spor Teknik Direktörü Hüseyin Batur bu önümüzdeki hafta Ardahan Spor'un e, çok önemli bir maçı var Ardahan'da. Ardahan Spor'un e, işte ta, maçını düşünerek bugün sahaya farklı bir on bir ile e, çıktı.
Evet.
E, tabii ki bocalandı, yani açıkçası söyleyeyim, e, bocalandı ilk yarı. İkinci yarıda tekrar e,
İkinci dakika yarım saat doğrudur. Takım biraz sustuk başladı.
evet oyuncuların değişikliğiyle e, sonuca gitmeyi başardı tabii ki. Ama e, tabii ki şu var, yani bu önümüzde e, uzun bir süreç var. Özellikle e, e, genç oyuncuların yoğun olduğu bir sezon yaşıyoruz Bal Ligi'nde. E, hele hele bu e, profesyonellikteki krizlerin olması e, gençlere biraz daha ortam yaratıldı, biraz daha e, profesyonel alanlar yaratıldı.
Evet. Aktifleştirdi. Evet.
E, İnşallah temennimiz Doğu Spor'un e, e, Ağrı Spor gibi bir üst lige çıkması, e, burada e, gerekli desteği veren özellikle e, amatör spora, e, Bal Ligi'ne, e, kadın futboluna, e, il, ilçenin farklı alandaki sporlara destek veren belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Orada ayrı bir sayfa açmak gerek. İnanılmaz bir destekleri var.
Evet.
E, bu da başarı getiriyor tabii ki ilimiz açısından. E, İnşallah iyi yere gelir Doğu Spor.
Başkanım, şöyle, şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Ee, Doğu Beyazıt kendi evinde oynadığı maçlardaki seyirci potansiyelini gördüğümüz zaman o birlikteliği, o heyecanı e, beraber yaşadığımız zaman çok mutlu oluyoruz.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü'nde de bunun gün geçerek daha da pekiştiğini ve daha da e, seyirci kapasitesinin arttığına şahit olduk. Takımın da e, oturarak her geçen maç daha da güzel skorlar alıp e, playoff'un en büyük adaylarından birinin olduğuna şahit olduk. Fakat yaşanan süreç maalesef bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü adına biraz üzücü bir, bizler adına biraz üzücü bir sürece e, koydu bizi. Fakat şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bugün e, Amatör Ligi'nin on sekiz maçlarının ilk haftasının e, maç programına gittim işte. Amatör Spor Kulüpler Federasyonu'nun sentetik sahasına gittim maçlar başlamadan önce. E, tribünde gördüğüm gençlerimiz sahada iki takımın o oyuncuların o heyecanına ortak oldu. E, maalesef ilimizde sosyal aktivitenin çok da e, olmadığı bir alanda e, bütün hedefimizin, amacımızın e, futbolla, sporla bağdaş, bağdaşlaştığı bir ortama şahit olmak beni son derece mutlu etti ve bu anlamda bizim ne kadar büyük bir e, sorumluluk altında olduğumuzun, bundan sonraki süreçte spora daha çok katkı sağlamamız gerektiğini, takım sayılarımızın daha da artmasının gerektiğini, oyuncu genç kardeşlerimizin daha da futbola e, kazandırmamız gerektiğinin bilincine vardım. E, bu beni çok mutlu etti. Yani heyecanla beklenen bir ligin, on sekiz liginin ilk müsabakasında ben o çocukların gözlerinin içine baktım. O futbol oynama heveslerini gördüm. Golden sonraki e, birbirlerine sarılışlarını, o heyecanı onlarla beraber yaşadım. Bu beni çok çok mutlu etti. E, gönül ister ki öncelikle bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübümüz bir an önce bu sıkıntıya başlayıp e, kurtulup e, yeni bir başlangıç yapıp tekrar kaldığı yerden başarılarına devam etmesi. Doğu Beyaz F K Bal Ligi'nde bizi destekleyen Doğu Beyaz F K kulübümüzün e, başarı grafiğini biraz daha yükseltip şu an şampiyonluğun zaten en büyük adayı ama e, önümüzdeki süreçte tabii ki biliyorsunuz bölgesel liglerin ikinci yarıları e, transferler, parası olan kulüplerin daha kaliteli transferler yaparak takımlarını güçlendirmesi. İnşallah bizde de aynı fırsatlar doğar, e, kulübümüze destekler artar ve bu anlamda biz de transferlerimizi yapıp kadromuzu daha da güçlendirip e, sezon sonunda şampiyonlukla bitiririz ümidiyle e, bekliyoruz inşallah. Amatör on sekiz ligini başlattık ama Ocak ayının ilk haftasında Büyükler Amatör Ligi'ni başlatacağız. Şu an e, muhtemelen on takımlı bir katılım sağlayacağız. Gençlerimizin o heyecanını sürekli telefon açıp başkanım maçlar ne zaman başlıyor, e, niçin bu kadar gecikti, bir an önce başlayalım. Heveslerini görmek bizi mutlu ediyor. E, ve yanı sıra bizim bayan futbol takımımız var biliyorsunuz. İkinci Lig'de Aile Sosyal Politikalar takımımız. O da şu anda kendi içerisinde maddi imkansızlıklardan dolayı sıkıntılar yaşıyor. Bir arayış içerisindeler. E, aynı zamanda sizin de başkanlığını yaptığınız Bayezid Spor Bayan Futbol Kulübümüz var. E, temennimiz, isteğimiz, arzumuz başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanımız, iş adamlarımız, e, başta bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübümüze, Doğu Beyazıt F K Kulübümüze, ikinci Lig'de mücadele eden Aile Sosyal Politikalar Bayan Futbol takımımıza ve amatörde mücadele eden amatör spor kulüplerimize biz desteklerini temenni ediyoruz. Çünkü gerçekten bizim bir olmaya, birlik olmaya ihtiyacımız var. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan alıp spora, sporsal aktivitelere aktarmak bu bizim asli görevimizdir. Ee, biz bunları başardıkça mutlu oluyoruz. Bu gençlerimizi sahalarda spor yaparken gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Bunların kahve köşelerinde, internet kafelerinde oturmaları bizi huzursuz ediyor, mutsuz ediyor. Çünkü şehrimizin gerçekten spor anlamında e, aktiviteleri çok güzel ve biz her geçen gün biraz daha bu aktivitelerin sayılarını arttırmaya çalışıyoruz. Altyapılarımıza büyük önem veriyoruz. U on üç liginden başlayıp U on sekiz ligine kadar tüm kategorilere katılım sağlatıp ve bu anlamda ligler oluşturuyoruz. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Ama dediğim gibi şehir genelinde maddi anlamda çok büyük sıkıntılarımız var. Bütün kulüplerimizin sıkıntıları var. Bunların bir an önce giderilmesini temenni ediyorum. Destek lazım. Ee, hem Ağrı Spor'umuza, hem Doğu Beyazıt Spor Kulübümüze, hem bayan futbol takımlarımıza, hem amatör takımlarımıza çok ciddi anlamda malzeme e, desteğine ihtiyacımız var. Buradan da e, temenni ediyorum ki inşallah en kısa zamanda bizlerin, sizlerin ve spor camiamızın çabalarıyla inşallah e, spor camiamıza müjdeli haberler vereceğiz.
Başkanım tabii ki çok zordur. Özellikle amatör e, alanlarda e, futbol takımları oluşturmak, maçlara gitmek çok zor. E, Ağrı'daki e, bu e, tesis olayı ve saha olayların son durumu nedir? Yani şu andaki amatör e, öncesi bu on sekiz ligi başlıyor ama e, sahalarda herhangi bir eksiklik, sıkıntı var mıdır?
Şöyle söyleyeyim Sayın Başkanım, e, merkezde, Ağrı merkezde e, başta Sayın Valimiz olmak üzere Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet Çelebi'nin çabalarıyla sentetik sahamızın e, yüzeyi yenilendi ve şu anda çok güzel bir e, saha tesis haline geldi. Bugün maçta ilk maçımızı orada oynattık. E, bu anlamda kendilerine de gönülden teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. E, merkezde herhangi bir saha sıkıntımız yok. Yüzeyi yenilenen muhteşem bir sahaya sahibiz. E, bin dokuz yüz yetmiş Spor'un Vali Lütfi Yenoğlu Stadyumu da aynı zamanda kadın futboluyla e, iki kulübümüz o sahada ve Akademi Lig'de biliyorsunuz bu sene üç kategoride katılım sağladı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü. E, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü Akademi Lig'in üç kategorisi ve kadın futbol e, bayan takımımız Vali Lütfi Yenoğlu Stadyumunu kullanıyor. O anlamda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Amatörün tüm branşları yeni yapılan sahaya, e, maçlar orada oynanacak, yeni yapılan sahada oynanacak. O anlamda da hiçbir sıkıntımız yok. İlçelerde de sahalarımız gayet temiz, güzel, kullanışlı bir halde. Hiçbir sorunumuz, hiçbir eksiğimiz yok. E, işin tesis boyutunda, saha boyutunda e, şu an için herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamıyoruz. Sadece e, kulüplerimizin malzeme ve deplasmanlara gidiş geliş anlamında araca ihtiyacı var. Ciddi anlamda ihtiyacı var. Onun dışında tesislerle, sahalarla alakalı bizim ilimizin ilçe, il merkez ve ilçelerle herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir sorunumuz yok.
Evet. E, tabii ki biraz sizi terletecek sorular soracağım özellikle. E, Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu, Ağrı'daki spor kulüplerle arasındaki e, iletişim ne durumda? Yani şu anda nasıl bir ortam var yani federasyonla kulüpler arasında?
Yani açıkçası şöyle, bu yaz boyunca e, sentetik sahamızın yüzeyi değiştiğinden dolayı sahalar kapalıydı. E, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu iki tane, bünyemizde iki tane halı sahamız var. Kulüplerimizin antrenman yapma, yapabilmeleri için ben e, sahaları tamamıyla kulüplerimize tahsis etmiştim. E, her şekilde hem altyapılarda hem A takımında çalışmak isteyen tüm kulüplerimize kapımız sonuna kadar açıktır. E, kulüplere ilişkilerimiz çok güzel. Hiçbir kulüp başkanıyla hiçbir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz yoktur. E, olmaz da zaten, çünkü biz sorun teşkil etmek adına değil, varsa ortada sorun, sorunları çözmek adına e, bir federasyon anlayışına sahibiz. E, Gönül ister ki diğer illerde spora sağlanan katkılar bir nebze olsa bizim de katkılarımızla e, olsun. Yani Spor Bakanlığımızda biz amatör kulüplere malzeme desteği anlamında bir e, destek bekliyoruz. Buradaki Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet Çelebi ile e, kendileriyle de görüşmüşüz. Kendilerinin de bize desteklerine defalarca şahit olmuşuz. Bu anlamda kendilerinin vermiş olduğu emekler de ortada ve biz buna şahidiz. İnşallah bu anlamda biz çok da güzel destekler e, sağlayıp amatör spor kulüplerimizin e, biraz daha sıkıntılarına vesile olup sıkıntılarını giderme adına bir takım çalışmalar yapacağız. Kulüpler bizim kulüplerimiz, onların sorunları bizim sorunlarımız. E, ortak hareket ediyoruz. E, şu ana kadar herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamışlığımız yoktur. Çünkü bizler bir aileyiz ve aynı zamanda çok çok büyük bir aileyiz. E, bu ailenin sorun sıkıntılarını biz her zaman bir arada çözme adına ne gerekiyorsa yapmışızdır. E, yapmaya da devam edeceğiz. Siz de bunlardan şahit olan e, bir kulüp başkanlarımızdan birisiniz.
Evet. E, başkanım, e, yeni projeler var mı? Yani müjde vereceğiniz, amatör kulüplere müjde vereceğiniz projeler var mı? Özellikle lig öncesi.
Açıkçası lig öncesi e, malzeme desteği anlamında aldığımız sözler var. Kulüplerimizin ciddi anlamda malzeme ihtiyaçlarını gidereceğiz inşallah en kısa zamanda. Amatörler başlamadan inşallah bunları gerçekleştireceğiz. E, kulüplerimizin bir nebze de olsa e, maddi sıkıntılarını giderme adına e, projeleri daha önce hazırlayıp sunmuştuk. E, bir takım beklentiler içerisindeyiz ve çok kısa bir süre zarfı içerisinde inşallah gerçekleştirip bunun müjdesini de vereceğiz.
Evet, çoğu izleyicimiz özellikle yayın e, yayınlandıktan sonra hemen biliyorum altta da şunu yazacaklar. Amatör Ligi ne zaman başlayacak? Ağrı Amatör Ligi nasıl bir ortamda, şu anda kaç kulübümüz var, nasıl bir sistemle oynanacak?
Geçtiğimiz günlerde e, U on dört ve U on sekiz liglerimizin kura çekimi programını yaptık. Çift devre lig usulü oynanması e, şeklinde her kategoride en az bir takımımızın on maç yapabileceği bir şekilde totalda U on dörtte altı, U on sekizde altı takım katılım sağlayarak on iki takımla biz bu liglere başladık. E, Ocak ayının ilk haftasında nasip olursa inşallah Büyükler Amatör Ligi'ni başlatacağız. Şu ana kadar sekiz dokuz takımımız katılacağını bildirmiş. Bunun en az on takımla olacağını düşünüyoruz. Çift devre lig usulü olacak şekilde Ocak ayının ilk haftasında Büyükler Amatör Ligi inşallah on takımla başlatacağız.
Evet. Tabii ki zamanımız kısıtlı. Daha sonraki süreçlerde sık sık sizlerle e, sporu konuşacağız, yayınlar yapacağız.
İnşallah.
E, Yayınımıza katıldığınız için e, Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Celal Bulut yayınımıza katıldığınız için size teşekkür ediyoruz. İleriki zamanlarda sizlerle tekrar iyi yayınlar yaparak e, halkımızı ve insanlarımızı bilgilendirmek için inşallah e, tekrar birlikte olacağız.
Ben size böyle bir program hazırladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Spor kamuoyunu bilgilendirme adına çok da gerekli bir program, olması gereken programlar. İnşallah ilerleyen, ilerleyen süreçlerde bunların sayılarını arttırırız. Ee, çok ciddi programlar yaparız. E, federasyon olarak da zaten bizim bir projemizdir. E, amatör maçların öncesi ve sonrası canlı yayın programlarımız olacak. E, böylesi bir geceye katılım sağla, katılım sağlattığınız için ben size teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. E, buradan öncelikle bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübümüzün içinde bulunduğu sıkıntılardan bir an önce kurtulmasını temenni eder. Bölgesel ligde e, bizi temsil eden, ilimizi temsil eden Doğu Beyazıt e, F K Kulübümüze e, başarılar diliyorum şampiyonluk yolunda. İkinci ligde mücadele eden Aile Sosyal Politikalar Kadın Futbol takımımıza içinde bulunduğu sıkıntıların en kısa zamanda giderilmesi e, temennisinde bulunuyorum. E, amatör lige katılım sağlayacak, e, tüm kategorilerde katılım sağlayacak takımlarımıza e, burada hem teşekkür ediyorum hem gönülden başarılar diliyorum. E, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.